Marka başvurusu, düşürülmemesi üzerine kurulu bir süreçtir. Marka tescil başvurusunun son adımı marka tescil belgesi düzenleme işlemidir. Bu işlem yayın süreci sona ermiş markanın marka tescil belgesi alması için son adımıdır. Marka tescil ücreti bildirim yazısı size tebliğ olduktan sonra iki aylık süre içerisinde marka tescil belgesi ücretini ödemeniz gerekir. Ödemenin yapılmaması markayı düşürecektir. Bütün yaptığınız işlemler ve ödenen ücretler boşa gidecektir. E-Patent, marka tescil başvurusunu sitemizden yapan kullanıcılarla her durumda iletişime geçer. Markanın durumu ile ilgili hem yazılı hem de telefonla bilgi verir. Öncelikle marka adınızı ve marka başvurunuzu yazınız. Marka başvuru numaranız size en son gelen tescil ücreti bildirim yazısının üst tarafında konu satırının sonunda yer alır. Eğer marka başvuru numaranızı bilmiyorsanız bizi arayarak destek alabilirsiniz. Yenilenecek markanın sahiplik bilgilerini eksiksiz olarak doldurunuz. Ödeme bölümüne ulaştınız. Aldığınız hizmetin faturasını kesebilmemiz için fatura bilgilerinize ihtiyacımız var. Formu eksiksiz doldurunuz ve güvenli kredi ya da banka kartı ödeme yöntemimizle ödeyiniz. E-Patent. Marka tescil başvurusu artık çok kolay.